Osmanlı Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Solar Survival Part 2. Bölüm 2 diyelim aynen. Bölüm 2 oynuyoruz arkadaşlar. En son bakalım nerede kalmışız. En son sarı yünü koymuştuk. Şuradaki gezegenin içine girecektik arkadaşlar. Hemen önce bir ne yapsak? Bir ölümüne dalalım mı ya şuraya? Ne yapabiliriz ki? Bir dalalım ama kazmamız yetmeyebilir arkadaşlar. Hemen şuradan iki tane tahta alıp da üç tane de taş aldık mı? Bir tane kazma daha yapabiliyoruz. Hemen şuradan şöyle yapıp şöyle yapıp yanımıza meşale de alalım. Şöyle yapalım. Yanımıza bir tane daha bulunsun. Bu meşalenin yarısını alalım ya. Bir tane yeter aslında çünkü içerisine gireceğiz de neyse. Şu hemen creeper hop aşağıda. Taş kılıç mı alsak? Neyse ya, boş harcamayalım, gel. Gel. Gel bakalım aslan. Gel. Aa, et de aşağı düştü, neyse. Yapma. Ne oluyor abi? Abi ne yaptın? Altıma sıçtım lan. Bir anda gelince korktum. Neyse. <clears throat> Temizlenmiş lan buralar. Hayırdır abi? Gel lan gel. Gel. Havada öldürdüm amına koyayım. Ha siktir, patlattı. Ne oluyor lan? Abi şu velet zombiler var ya. Öleceğim lan. Şunu ne oluyor? Arkadaş spawner bozuldu ya. Ara sıra böyle bozuluyor da düzelir şimdi herhalde. Allah Allah. Bir de düzeldi. Şunu at aşağıya ya. Güzel bir tane kılıç yaparız ya.
Hemen şuradan şöyle 5 saldırı gücü. <clears throat> Hemen şuradaki arkadaşı da alalım. Ah, kemikler aşağıya düştü. Ama şu velet zombiler çok aktif, hiperaktif ya. Elindeki kaktüsü sakın bir yere düşürme. Aferin. Aha patates. Girişi buradan yapalım ya. Bakalım içeride neler gezdi. Ah siktir. Of. <laughs> Ya. Spawner bozulmasın be. Heh. Sabah oluyor zaten. Abi şu Minecraft'ta Creeper'ları hiç sevmiyorum ya. Keşke onları kaldırsak ya. Keşke hiç yapmasalardı. Bak gördün mü? Ebesinin amına kadar yolu var şimdi. Orospu bak gene patladı. Ya gezegenin anasını siktiler ya. Ya gel amına koyayım gel. Gezegen amına koydular. Gel amına koyayım sen de gel. Ne? Bok mu var gel. Buradan kendimize altın zırh yapacağız da. Demir yok ki amına koyayım. Şimdilik diğer gezegene gidelim o zaman. Anasını küfür edeceğim ya. Ya of! Şuradaki gezegene gideceğim. Hemen gidelim şuradan. Bununla gidelim.
Hemen gidelim arkadaşlar. Yetmeyecek galiba. Hemen biraz şey kazıyalım. Taş kum kazıyalım. Şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunları koy. Tamam, bu kadar yeterli. Hemen biraz kazıyalım. Bak gene creeper var. Analarını sikeceğim bir gün. Ya siktir git ya. Düşme aşağıya. Tamam. Şuradan kazıyalım. Dur ya, şöyle yapalım. Giriş falan düzenleyelim. Hemen şöyle güzel güzel. İki tane 64'lük yeter bize herhalde. Şöyle iki tane 64'lü. Şöyle.
Şöyle. Tamam, iki tane 64'te aldık. Hemen gidelim. Neyse. Hemen şu gezegende gidelim. Oradaki orada artık ne varsa alalım onda. Bir dakika, şunu chest'e koy, şunu da koy. Şunu da koy. Tamam, şunu şöyle. Hemen şuradaki blokları da kıralım da.
Arkadaşlar biraz sıkıcı oldu ama ya. Değil mi? Bayağı bir sıkıcı oldu ya. Neyse arkadaşlar ben şuradan hemen atlayayım aşağıya. Biraz sessiz durdum ya. Abi neden ben böyle durdum bir anda? Kendimi kaptırdım oyuna çünkü. O yüzden arkadaşlar ya kusura bakmayın siz de. Ya of ama var ya. İyi ya şeylerimiz büyüyor. Ağaçlar biraz şeylerimiz büyüyor derken. Şöyle hemen. Hemen şöyle taş kazıyalım. Neden öyle bir şey yaptım? Çünkü taşı kullanmayacağım, taş kazmayı. Elimde de fazladan yük olmasın dedim. Hemen şöyle. Şunu şöyle. Az kaldı arkadaşlar. Sabredin, o gezegeni de bitireceğim hemen. Hemen şuradan şöyle girelim.
Hemen kazıp bitiriyoruz. Bakayım. Bir 64 tane yapalım arkadaşlar. Hemen 47 oldu zaten. Bitti. Akşam da oluyor ha. Çok güzel. <clears throat> Hemen gidelim. Ondan sonra şu gezegene gideriz arkadaşlar. Sonra şu gezegene gideriz. Sonra meteorlardaki şeyleri ararız. Of, şu an iş ne kadar sıkıcı ya.
Bitti arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Dur. Suyu kapatmayalım da. Heh. Hemen şuradan da girelim arkadaşlar artık. Hemen oh. Hemen gir. Ondan ne kadar ineceğiz? Şu an var ya, inşallah bir şey gitmemiştir ya. Kırmızı. İnşallah bir şey gitmemiştir ya. Bu ne ya? Ne biçim bir şey amına koyayım ya. Düzenle şurayı ya. Gel. Ya direkt öl ya. Diğer bölümde de şu gezegene. Evet. Yeniden doğru.
Kırmızı şey nerede? Açık turkuaz, pembe, açık yeşil, sarı, tamam. Yeşil, beyaz, turuncu, eflatun. Açık yeşil, pembe, gri, açık. Purple, mavi, kırmızı. Tut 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 tut. Bu sefer alkış efekti koymayacağım, uğraşamam amına koyayım. Çok güzel. The Walking Dead. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle yapıp bitirelim. Diğer bölümde de artık şey mi yaparız? Tarım mı yaparız? Başka bir şey mi yaparız bilemem. Diğer bölümde şuraya mı gitsek ya? Aynen. Şu gezegene gidelim arkadaşlar. Yani oradan şöyle aktarım yaparız. Oradan da şuraya aktarım yaparız. Biter. Tamam. Şu diğer bölüm şuraya. Hemen şöyle F5'i yapalım da. Ay nerede bu sefer? Ay yok ama yok. Ha. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.